Merhaba sevgili arkadaşlar. Dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci dersimizle devam ediyoruz. İkinci dersimizde çok ilginç varlıklar olan mantarları ele alacağız. Mantarlar biliyorsunuz farklı farklı çeşit çeşit mantar cinsleri var. Bu mantarların gizemli dünyasına bir yolculuk yapacağız. Peki bu dersler neler mi öğreneceğiz? Mantarların basit canlılar olduğunu, kökleri, gövdelerinin ve yapraklarının olmadığını, mantarların bitkiler gibi kendi besinlerini üretemediğini, mantarların besinlerini deri, peynir, ekmek ve meyve gibi bitki ve hayvan kaynaklarından elde ettiğini öğreneceğiz. Bakın çok ilginç. Mantarlar bitki gibi dururlar ama aslında bitki değildirler. Çünkü zaten onlar kendi besinlerini kendileri de üretemiyorlar. Ee, biz bu dersimizde bunların nasıl çalıştığını, nasıl beslendiklerini öğreneceğiz sevgili arkadaşlar. Burada zaten e, mantarların nasıl farklı canlılar olduğunu görüyorsunuz. Farklı farklı türleri de var. O halde arkadaşlar biz daha derinlemesine bilgi öğrenmek için keşfediyorum basamağına bir geçiş yapalım. Burada sevgili arkadaşlar ilk önce biliyorsunuz her zaman gerekli malzemelerimizi sayıyoruz. Birinci malzememiz büyüteç, bir kap, bir miktar su, naylon poşet, kurşun kalem, bant ve iki parça da ekmeğe ihtiyacımız var sevgili arkadaşlar. Unutmayın, iki parça ekmek, bant, kurşun kalem, naylon poşet, bir miktar su, kap ve büyüteç. Şimdi hemen aşamalarımıza geçebiliriz. Ne yapıyoruz? Bir parça ekmeği naylon poşetin içine koyuyorum ve poşeti kapatıyorum. Üzerine bir numara yazıyorum. Başka bir ekmek parçasını da bir kap içerisine koyuyorum ve kabı açık havada iki saat bekletiyorum. Açık halde bulunan ekmek parçası üzerine su püskürtüyorum. Daha sonra başka bir naylon poşet içerisine koyuyorum ve poşeti kapatıyorum. Üzerine de iki numara yazıyorum. bir ve iki numaralı naylon poşetlerin içerisindeki ekmeği inceliyorum. Her iki ekmek parçasını büyüteç kullanarak incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki biz bu poşetlere koyduktan sonra belirli bir süre bekleyebiliriz. Bu iki üç günde olabilir. Bekledikten sonra her iki ekmek parçasını arkadaşlarınızın şekilde gördüğü gibi büyüteç yardımıyla ne yapıyorum? İnceliyorum. bir numaralı poşet içerisindeki ekmek ile iki numaralı poşet içerisindeki ekmeği bir bilim insanı gibi karşılaştırıyorum. Ne gördünüz arkadaşlar?
Neler var? Yani orada bir numaralı poşette herhangi bir değişiklik olmadığını gördünüz. Ama iki numaralı poşette yer alan ekmek parçalarına baktığınızda üçün üstünde küçük küçük böyle noktaların olduğunu gördünüz değil mi büyüteçle baktığınızda? Bunlar ne? İşte burada oluşan o küçük e, ancak büyüteçle görülebilen canlılara biz mantar ismini veriyoruz. Ama öğretmenim mantarlar işte sizin şu şekilde gösterdiğiniz gibi şapkalı olmaz mı? Arkadaşlar bunlar da bir mantardır ama bu şekilde ekmeğin üzerinde oluşan, ekmeğin küflenmesine neden olan o küçük canlılar da mantardır. Dedim ya mantarın farklı farklı çeşitleri var. Bu küflenmeye neden olan mantardır. Bu daha farklı bir mantardır. Onun için siz e, bu mantarların nasıl oluştuğunu bu deneyimizde de görebildiniz arkadaşlar. Siz mantarın üremesi için uygun ortamlar nelerdir? Bunları da arkadaşlarınıza paylaşın. Zaten biz etkinliğimizde bundan bahsettik. Bir şey yaptık orada. iki numaraya bir numaradan farklı bir şeyler yaptık. Evet, şimdi o halde mantar nedir? Ne gibi cinsleri vardır? Bunları bir öğrenelim. Arkadaşlar bir gün anneniz akşam yemeğinde mantardan ya da domalandan, biliyorsunuz bir e, mantar türüdür, yapılmış lezzetli bir tabak hazırlamıştır. E, bu mantar ve e, domalan mantar türlerinden birisidir. Peki mantarlar nedir arkadaşlar? Şimdi bizim tükettiğimiz mantarlar var, evet. Ama bir de dediğim gibi küf oluşumuna neden olan mantarlar da var. Arkadaşlar mantarlar basit canlılardır. Kök, gövde ve yaprakları yoktur. Bakın mesela burada herhangi bir kök gövde görüyor musunuz? Yok. Yaprak var mı? Yok. İşte mesela ekmeği küflendiren mantarı görüyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl oluşmuşlar? Burada küf yapmışlar. Ancak bitkilerde olduğu gibi zaten kendi besinlerini kendileri üretemez çünkü onların yaprakları yok. Biliyorsunuz fotosentez, yani kendi besinini kendi üretme olayı yaprakta gerçekleşiyordu. E bunların da yaprağı yok. O zaman bunlar fotosentez yapamaz. Bunlar nerede yaşarlar? Nemli ve karanlık bölgelerde yaşarlar arkadaşlar. Bitki ve ağaçların diplerinde de görebilirsiniz bunları. Mantarlar arkadaşlar bu şekilde farklı farklı türleri olan canlılardır. Kimileri böyle küf yapar, kimileri bu tiptedir, kimileri böyle şapkalı mantar dediğimiz şapkaları olan mantarlardır. Mantarlar kendi besinlerini neden üretemezlerdi? Çünkü onların yaprakları yok, o şekilde yapıları olmadığı için. Şimdi mantar türleri nelerdir arkadaşlar? Mantarlar birbirinden farklı farklı mantarlar vardır demiştik. Bunları gelin hepsini öğrenelim. Şimdi bir e, mantar ya da kültür mantarı ismini verdiğimiz mantarlar vardır. Bakın bunlar e, şurada gördükleriniz şapkalı mantarlardır. E, nemli ortamlarda genellikle büyürler. E, kültür mantarının çok çeşitleri vardır. Hacim ve renkleri birbirinden farklı olabilir arkadaşlar. Ama şuna dikkat etmeliyiz. Bu mantarların hepsi e, Yenmez. Buna çok dikkat edelim. Çünkü mantarların birçoğu, hatta çoğu zehirlidir. Bunları arkadaşlar e, yediğimiz zaman insanlar ölebilirler. Dolayısıyla mantarları biz gelişigüzel yemeyeceğiz. E, ancak bilen insanların e, sattığı mantarları tüketeceğiz. Dolayısıyla bu mantarlar arkadaşlar bize e, zehirleyip öldürebilirler. Burada işte mantar türlerini görüyorsunuz. Bunlar genellikle yağmur yağdıktan sonra bahar aylarında ortaya çıkarlar arkadaşlar bu mantarlar. Daha sonra küf mantarı bizim etkinliğimizde de arkadaşlar yapmıştık, hatta ekmeğin küflenmesine neden olmuştu. Burada da gördüğünüz gibi e, portakalların üzerinde oluşmuş ve onları küflendirmiş. Buna şahit olmuşsunuzdur. Bu portakalın e, küflenmesine neden olan gö- e, gözle görülemeyecek kadar küçük böyle arkadaşlar mantar türleri de vardır. Bunlar da zehirli olabilir. Canlılar için zararlıdır. E, zaten bizim besinlerimizde böyle küflendirip yenmeyecek hale getirirler. Bu da başka bir mantar türüdür. Daha sonra arkadaşlar maya mantarları vardır. Biliyorsunuz e, anneleriniz evde hamurdan herhangi bir yiyecek yaparken onu mayalarlar arkadaşlar. Bunlar bizim için faydalıdır. İşte peynir yapımında kullanılır, hamur yapımında kullanılır. Zaten siz bu maya mantarlarını hamurun içine atıp belirli bir süre beklediğinizde hamuru hemen şişirirler. İşte onun şişirmesini sağlayanlar, kabarmasını sağlayanlar maya mantarlarıdır arkadaşlar. Mayalar da hamur işlerinde kullanılır, görüyorsunuz. Kabarmış bir hamur görüyorsunuz. İlk hali böyleyken son hali böyle şişmiştir. İşte bunu şişiren kimdir arkadaşlar? E, maya mantarlarıdır. Siz de arkadaşlar şurada mantar türlerini karşılaştırmak için e, farklı mantarların görüntülerini toplayıp ya da kendiniz de çizebilirsiniz arkadaşlar. E, bilgi edinebilirsiniz. Resimlerini tablo yapıp arkadaşlarınıza paylaşmak için sınıfınıza asabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim fotoğraf okumaya. Hamurun şişmesine neden olan neydi? Biz biraz önce arkadaşlar ne atmıştık? Maya atmıştık. Maya aslında neymiş? Bir mantar türüdür arkadaşlar. Hamurun şişmesini sağlar. İşte burada da şurada da kabarmış, şişmiş bir hamur. Demek ki bu e, fotoğrafta sorulan sorunun cevabı neymiş? Mayaymış arkadaşlar. Hamurun şişmesine neden olur. Maya bu bir mantar türüdür. Bunu da unutmuyoruz. Düşünüp cevaplayalım. Tüm mantar türleri insanlar için zararlı mı? Arkadaşlar tüm mantar türleri tabii ki insanlar için zararlı değil ama birçoğu zararlıdır. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor ama işte yediğimiz mantar türleri de var. İşte hamur mayalamakta kullandığımız mantar türleri de var. Bunlar bizim için yararlıdır. Dolayısıyla hepsi zararlı değil. Peki şimdi dersimizi bir tekrar edelim. Bir gözden geçirelim sevgili arkadaşlar. Ben de kalemimi hazırlayayım. Mantarlar nedir arkadaşlar? Mantarların şöyle özelliklerini yazacak olursak basit canlılardır. Değil mi? Basit canlılar.
E, fotosentez yapamazlar. Fotosentez şöyle yapamazlar. Evet. Arkadaşlar hatırlayın, kök, gövde, yaprakları yoktur. Buna da dikkat ediyoruz. Mantarlar bu şekilde canlılardı arkadaşlar. Birbirinden farklı türleri de vardı. Onları da söyledik. Aşağıdaki cümlelerde verilen uygun kelimeleri dolduracağız. Küf ve mantarlar kelimesini kullanacağız. Küf ve mayayı nokta nokta olarak isimlendiririm demiş arkadaşlar. Ne olarak isimlendiririz biz? Mantarlar. Bunlar bir mantar türüydü değil mi? Küf ve mayayı mantarlar olarak isimlendirdik. B'de ne diyor? Ekmek veya meyve üzerinde büyüyen mantara, biraz önce de örneğini görmüştük. Bakın burada da var. Ekmek ya da meyve, meyve üzerinde büyüyenlere biz küf mantarı de deniyor arkadaşlar bunlara. Bahçe ve parklarda büyüyen mantara biz ne demiştik arkadaşlar? Normal mantar demiştik. Şapkalı mantar da denir onlara. Kültür mantarı da denir. Normal mantar da diyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza ne diyor? Suyun nehir, göletler ve göllerden doğrudan içilmesi önerilmez. E, önerilmez arkadaşlar. Tehlikeli olabilir çünkü içerisinde mikroplar, vücudumuz için zararlı olan virüsler, bakteriler olabilir. Bunlara ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Bunlar bizi hasta edebilir. Onun için nehirden, gölden, göllerden doğrudan su içilmez, arıtılması gerekir. Evet, fen ve sağlık bölümünde insan penisilin ilacını e, bazı küf türlerinin ürettiği doktorlar penisilini, arkadaşlar penisilin bir antibiyotik türüdür ve e, bizim e, hastalandığımız zaman bizi kurtaran e, ilaçlardan biridir penisilin. E, bunu da e, küften üretmiş bakın doktorlar. Demek ki mantarların faydalı e, durumlarda da var. Mesela ne yapıyordu? İşte hamuru mayalayabiliyorduk. Bakın ilaç üretmişiz. Değil mi? İşte besin olarak tüketiyoruz, yemeğini yapıyoruz mantarların. Onun için bunlar mantarların da iyi yönleri olarak da ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi bilimsel okumamızla devam edebiliriz. Ben bilimsel okumaları yaparken arkadaşlar siz böyle geriye doğru yaslanıp beni dinleyebilirsiniz. Bitkilerde besin üretimi ve besinin depolanması. Evet, burayı arkadaşlar ben şimdi size okuyacağım. Yeşil bitkiler güneş ışığından elde ettiği enerjiyi yapraklarında besin üretmek için kullanır. Yapraklar bitkinin büyüyüp gelişmesi için bir tür şeker olan besin üretir.
Gördüğünüz gibi burada da bir bitki görseli var. Bitkiler ihtiyacından fazla gıda maddesini besin üretimi gerçekleştiremediği zaman ileride kullanmak üzere köklerinde, gövdesinde, yapraklarında, çiçeklerinde, meyvelerinde ve tohumlarında depolarlar. Burada da depolama yapmış bitkileri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın şeker kamışı ihtiyacından fazla besini gövdesinde toplar ve biz burada e, buradan şeker elde edebiliriz arkadaşlar. İşte burada e, havuç görüyorsunuz, turp bitkisini görüyorsunuz. Bakın buraya besinlerini depolamışlar. Biz de bunları besin e, olarak tüketiyoruz. İşte elma mesela ihtiyacından fazlasını ne yapıyor? Burada toparlıyor arkadaşlar. Meyvesini de depoluyor. Biz de bunları tüketiyoruz. Bitkilerin isimleri, resimleri ve gıda depolama bölümlerini içeren bir tablo yapıp sınıfınıza da paylaşabilirsiniz. Ne güzel canlılar değil mi arkadaşlar? Bakın depoluyorlar. Biz de o depolanan besinleri e, besin ürünü olarak kullanıyoruz. Bunun için bitkilere minnettarız. Evet, şimdi bölüm tekrarı yapabiliriz arkadaşlar. Buradaki şu bölümleri birlikte doldurmaya çalışalım. Şimdi her bir resmin altına uygun kelimeleri yazacağız. Bakın burada bir mantar var. Yine burada bir gördüğünüz gibi farklı bir yapı var. İsimlerini ben size vermeyeyim. Burada görüyorsunuz. Meyveyi görüyorsunuz işte. Yine burada arkadaşlar hamuru mayalamaya çalışıyor ve burada da ne var? Küf var. İstiyorsanız şöyle sondan başlayalım. Arkadaşlar bizim bitki genellikle ekmeklerin vesaire üzerinde oluşuyordu, meyvelerde oluşuyordu. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Küf diyoruz. Küflenmiş diyoruz değil mi? Küf. Burada ne var arkadaşlar? Mayalanıyor değil mi? Hamuru mayalamak. Onu da arkadaşlar çizebiliriz. Burada arkadaşlar ne var? Şurada gördüğünüz gibi bir mantar görüyoruz. Şapkalı mantar da diyebiliyoruz bunlara. Bunu da çizdik. Burada da ne var arkadaşlar? Yaprak var ve yaprağın ucunda da bir meyve var arkadaşlar. Ama yapraklar fotosentez de yapabilir. Biz bunu da yazabiliriz buraya. Bu şekilde doldurabiliriz. Siz de arkadaşlar kitaplarınızdan bu etkinlikleri doldurmayı lütfen unutmayın. Aşağıdaki sorulara da arkadaşlar bir cümle şeklinde cevap vereceğiz. Bir şema çizerek içerisinde fotosentez olayının adımlarını göstereceğiz. Hatırlayın, fotosentez için ne lazımdı? Hava, su ve güneş ışığı. Bitkinin kısımlarını da yapacağız arkadaşlar. Kök, gövde ve yapraklar, çiçek olmak üzere. Bunu siz defterinize güzel bir şekilde planlayıp çizin lütfen. Altıncı soruda çevremizde mantar olmadığı zaman ne olur diyor arkadaşlar. E, mantarlar da bu dünyanın bir parçasıdır. Mantar olmadığı zaman sıkıntılar oluşur. En basitinden hamur mayalayamayız. Penisilin ismini verdiğimiz ilacı üretemeyiz arkadaşlar. E, besin olarak mantarları tüketemeyiz. Mantarlar bizim için önemli canlılardır. Dolayısıyla olmamasını düşünmüyoruz.
Kök, gövde fotosentez için neden önemli kısımlardır? Hatırlayın arkadaşlar. Kök ne yapıyordu? Topraktan e, faydalı olan su ve mineralleri alıyordu değil mi? Gövde ne yapıyordu? Arkadaşlar gövde de bunu yapraklara iletiyordu. Ayrıca dik durmasını sağlıyordu değil mi? Ayrıca kök toprağa bitkinin tutunmasını sağlıyordu. Bu önemli kısımlardır. Bitkinin hayatta kalması için kök ve gövdeye kesinlikle ihtiyaç vardır. Bitkinin yaprakları besini nasıl üretiyordu arkadaşlar? Ne yapıyordu? Havayı alıyordu. Suyu alıyordu. Güneş ışığını alıyordu. Güneş ışığını alıyordu. Bunların hepsini yapraklarda bir araya getirip fotosentez ismini verdiğimiz olay sayesinde arkadaşlar kendi besinini kendi üretiyordu. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde son sorumuzu da cevaplamış olduk. Beni can kulağıyla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek dersimizde görüşmek dileğiyle. O zamana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.